Maktum Hanedanı'nın seçkin üyesi Şeyha Hind bint Maktum, Dubai'nin en zengin kraliçesi olarak eşsiz bir yaşam sürüyor. Lüks saraylardan özel yatlara, atlardan sanat eserlerine kadar uzanan zenginliği, onun olağanüstü yaşamının sadece bir yansıması. Dubai'nin kalbinde yükselen Zabeel Sarayı, kraliyet ailesinin ikamet ettiği 15 hektarlık devasa bir mülk. İnce işçiliği ve göz alıcı mimarisiyle bu saray tam anlamıyla bir ihtişam abidesi. İçerisinde zarif tasarlanmış 150 oda barındıran saray, görkemli balo salonlarından misafir süitlerine kadar her köşesinde zarafet sunuyor. Zabeel Sarayı'nı diğerlerinden ayıran sadece büyüklüğü değil, Şeyha Hind'in hayvanlara olan sevgisi. Saray arazisinde kurduğu özel hayvanat bahçesinde hayat buluyor. Kaplanlardan aslanlara, gorillerden maymunlara kadar pek çok egzotik hayvanın özenle bakıldığı bu bahçe, onun hayvanlara olan düşkünlüğünü gösteriyor. Sarayın içinde yer alan at yarışı pisti ise Şeyha'nın binicilik tutkusunun en güzel kanıtı. Zabeel Sarayı Şeyha Hind'in lüks yaşamının sadece bir parçası. Dünyanın dört bir yanındaki mülkleriyle küresel varlığını pekiştiren Şeyha, İngiltere, Surrey'deki Long Cross malikanesini 95 milyon dolara satın alarak dikkatleri üzerine çekti. Woodhey'deki 16,5 milyon dolarlık bir başka malikane ve Londra'nın seçkin semti Belgravia'daki 22 milyon değerindeki evi onun etkileyici mülk portföyünü tamamlıyor. Denizlere olan tutkusu göz kamaştıran süper yat koleksiyonunda kendini gösteriyor. 400 milyon dolar değerindeki Dubawi, şık tasarımı ve üstün teknolojisiyle adeta yüzen bir sanat eseri. Mermer zeminlerden kristal avizelere kadar en kaliteli malzemelerle donatılan yat, geniş güneşlenme alanları, yüzme havuzu ve helikopter pistiyle tam bir lüks simgesi. Koleksiyonundaki bir diğer süper yat, Smeralda'da spa, spor salonu ve şık salonlarıyla aynı derecede etkileyici. Şeyh Hindi'nin konforu sadece denizlerle sınırlı değil. Özel jet filosu, dünyayı rahat ve şık bir şekilde dolaşmasını sağlıyor. Geniş oturma alanları ve gurme yemek seçenekleriyle donatılan bu uçaklar, lüks seyahatin zirvesini temsil ediyor. Garajında ise dünyanın en prestijli ve seçkin araçları hiç eksik olmuyor. Şeyha Hindi'nin koleksiyonunda öne çıkan markalardan biri de Rolls-Royce. Benzersiz işçilikleri ve detaylara gösterdikleri özenle tanınan Rolls-Royce otomobilleri lüksün timsalidir. Şeyha Hind, aralarında ikonik Rolls-Royce Phantom'ın da bulunduğu çeşitli modellere sahip. Bu görkemli araç, şık hatları ve zengin iç mekanlarıyla zarafet ve sofistike bir görünüm sergiliyor. Yumuşak deri koltuklardan el yapımı ahşap aksanlara kadar her ayrıntı gerçekten lüks bir deneyim yaratmak için özenle seçilmiştir. Şeyha Hind'in tercih ettiği tek marka Rolls-Royce değil, koleksiyonunda bir diğer ünlü lüks otomobil üreticisi Bentley'in araçları da yer alıyor. Bentley otomobilleri güçlü performansları ve zamansız tasarımlarıyla biliniyor. Şeyha Hind'in Bentley koleksiyonunda Bentley Continental GT ve Bentley Bentayga gibi modeller yer alıyor ve her biri onun rafine zevkinin ve hayattaki güzel şeylere verdiği değerin birer kanıtı.
Rolls-Royce ve Bentley'nin yanı sıra Şeyh Hind'in koleksiyonunda Lamborghini ve Ferrari gibi diğer prestijli markaların araçları da yer alıyor. Bu spor arabalar açık yolun heyecanını yakalayan güç ve hız sembolleridir. Ayrıca her biri gerçek bir koleksiyon parçası olan nadir ve sınırlı sayıda üretilmiş araçlara da sahip. Bugatti Veyron ve Koenigsegg Jesko gibi bu özel otomobiller onun seçici zevkinin ve en iyinin en iyisine sahip olma arzusunun bir kanıtı. Şeyha Hind'in koleksiyonu sadece otomobillerin kendisiyle ilgili değil, bu enfes araçları kullanma deneyimleriyle de ilgili. İster Dubai sahil şeridinde geziniyor, ister heyecan verici bir yolculuğa çıkıyor olsun. Her yolculuk onun görkemli yaşam tarzının gerçek bir yansıması. Moda ve aksesuarlar söz konusu olduğunda Şeyha Hind bin Maktum el Maktum gerçek bir stil ikonudur. Kusursuz zevki ve lükse olan sevgisi, giydiği her kıyafette ve taktığı her aksesuarda kendini belli ediyor. Şeyha Hind'in dolabı dünyanın dört bir yanından gelen göz kamaştırıcı tasarımcı markalarıyla süslü. Chanel'den Dior'a, Gucci'den Versace'a, koleksiyonu zenginlik ve zarafetin gerçek bir yansıması. Her bir giysi titizlikle hazırlanmış, en iyi malzemeler ve en zarif işçilik sergileniyor. Şeyha Hind'in moda seçimlerini dikkat çekici kılan sadece kıyafetleri değil, aksesuar koleksiyonu da aynı derecede etkileyici. Gösterişli mücevherlerden lüks el çantalarına kadar her bir parça kıyafetlerini tamamlayacak ve genel görünümünü güzelleştirecek şekilde özenle seçilmiş. Mücevher koleksiyonu nadir ve zarif parçalardan oluşan bir hazine. Elmaslar, zümrütler ve diğer değerli taşlar boynunu, bileklerini ve parmaklarını süslüyor. Her bir parça onun rafine zevkini ve hayattaki ince şeylere olan takdirini yansıtan birer sanat eseri. Söz konusu çantalar olduğunda Şeyha Hind'in koleksiyonu görülmeye değer. Hermes ve Louis Vuitton gibi ikonik markalardan niş tasarımcılara kadar uzanan çanta koleksiyonu, statüsünün ve tarzının gerçek bir yansıması. Her bir çanta en iyi malzemeler ve en kusursuz işçilikle titizlikle üretiliyor. Şeyha Hind'in moda seçimlerini dikkat çekici kılan sadece kıyafetleri ve aksesuarları değil, kendini güven ve zarafetle taşıma şekli de önemli. Duruşu ve zarafeti her kıyafetini yüceltiyor ve onu gerçek bir moda ikonu haline getiriyor. At yarışları Şeyha Hind bin Maktum bin Cuma el Maktum için sadece bir hobi değil. Damarlarında derinlerde işleyen bir tutku. Şeyha Hind ailesiyle birlikte binicilik dünyasına olan sevgisi ve bağımlılığıyla tanınan önde gelen bir yarış atı sahibi ve yetiştiricisi. Şeyha Hind küçük yaşlardan itibaren ahırlarda vakit geçirerek atların bakımı ve eğitimi hakkında bilgi edinmiş. Bu erken deneyim onun spora olan tutkusunu ateşledi ve gelecekteki çabaları için zemin hazırladı.
Şeyha Hind ve ailesinin yetiştirdiği ve sahibi olduğu atlar yarış pistlerinde kayda değer başarılar elde etti. Atları Dubai World Cup, Kentucky Derby ve Royal Ascot gibi dünyanın dört bir yanındaki prestijli yarışları kazandı. Her zafer, bu atları yarışmaya hazırlamak için gösterilen titiz özen ve eğitimin bir kanıtıdır. At yarışı tutkusu sadece Şeyha Hind'le sınırlı değil. Oğlu Veliaht Prens Şeyh Hamdan bin Muhammed bin Raşid el Maktum da onun bu spora olan sevgisini paylaşıyor. Hayvanlara olan sevgisi, doğal dünyaya olan derin takdirini yansıtan egzotik canlılar için bir sığınak olan özel hayvanat bahçesinde açıkça görülüyor. Zabeel Sarayı'nın arazisi içinde yer alan Şeyha Hind'in özel hayvanat bahçesi, onun hayvan refahı ve korumasına olan bağımlılığın bir kanıtı. Bu vahaya adım attığımızda bizi bir ses senfonisi ve bir renk kaleidoskopu karşılıyor. Görkemli canlılar ziyaret eden herkesi büyülüyor. Hayvanat bahçesi sadece Şeyha Hind'in zenginliğinin bir göstergesi değil. Aynı zamanda nesli tükenmekte olan türleri koruma ve onlara güvenli ve besleyici bir ortam sağlama konusundaki kararlılığının da bir kanıtı. Her bir hayvana azami özen gösteriliyor. Hayvanat bahçesindeki tesisler her türün kendine özgü ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanmış. Sıcaklık kontrollü muhafazalardan geniş yaşam alanlarına kadar her ayrıntı hayvanlar için rahat bir ortam yaratmak için dikkatle düşünülmüştür. Maktum ailesinin etkisi. Dubai'nin şu anki kraliçesi Şeyha Hind, 12 Şubat 1962'de Dubai Emirliği'nin yönetici kraliyet ailesi olan prestijli Al Maktum ailesinde dünyaya geldi. Babası Maktum bin Cuma El Maktum ve annesi Şeyha bin Saed bin Maktum El Maktum, Şeyha Hind'e eşsiz ve ayrıcalıklı bir yetiştirilme tarzı bahşeden yönetici ailenin üyeleridir. Maktum ailesinin zenginliği, kendilerini bölgenin önde gelen liderleri olarak kabul ettirdikleri 19. yüzyılın başlarına kadar uzanmaktadır. Yıllar geçtikçe petrol, gayrimenkul ve finans dahil olmak üzere çeşitli sektörlerdeki katılımları sayesinde nüfuzları ve servetleri katlanarak arttı. Bugün net servetlerinin milyarlarca dolar olduğu tahmin ediliyor ve bu da onları dünyanın en zengin ailelerinden biri yapıyor. Maktumları diğerlerinden ayıran sadece servetleri değil, Dubai'nin tarihi ve kültüründeki önemleri de yadsınamaz. Maktum ailesi, kentin bugünkü küresel metropol haline gelmesinde çok önemli bir rol oynamıştır. Dubai'yi gelişen bir iş merkezine dönüştüren Şeyh Raşid bin Said El Maktum'un vizyoner liderliğinden Dubai'nin şu anki yöneticisi Şeyh Muhammed bin Raşid El Maktum'un modernizasyon çabalarına kadar Maktumlar şehrin gelişiminde ön saflarda yer almıştır. Dubai'nin zengin ortamında büyüyen Şeyha Hind, küçük yaşlardan itibaren lüks ve geleneklerle dolu bir dünyaya maruz kaldı. Hem akademik hem de kültürel arayışlara odaklanan kapsamlı bir eğitim aldı. Yönetici ailenin bir üyesi olarak toplumuna karşı güçlü bir görev ve sorumluluk duygusu aşılandı.
Şeyha Hind'in erken dönem hayatı ayrıcalıklarla doluyken aynı zamanda tevazu, merhamet ve hayırseverlik değerlerine derin bir takdirle damgasını vurdu. Kendisine topluma geri vermenin ve hayır işlerinde aktif olarak katılmanın önemi öğretildi. Şeyha Hind, yetişkinliğe adım attığında yönetici aile içindeki rolü şekillenmeye başladı. Zekası, zarafeti ve güçlü liderlik özellikleriyle tanınan Hind, ailesinin ve Dubai halkının saygı ve hayranlığını kazanmıştı. Şeyha Hind 1979 yılında 17 yaşındayken daha sonra Dubai'nin hükümdarı olacak olan kuzeni Şeyha Muhammed bin Raşid El Maktum'la evlendi. Düğünleri tüm dünyanın dikkatini çeken ve Şeyha Hind'in yönetici aile içinde önemli bir figür olarak konumunu sağlamlaştıran görkemli bir olaydı. Şeyha Muhammed bin Raşid El Maktum'un hükümdarlığı Dubai tarihinde dönüştürücü bir döneme damgasını vurdu. Vizyoner bir lider olarak tanınan Şeyh Raşid, stratejik projelere öncülük ederek ve emirliğin ekonomik ve sosyal ilerlemesini sağlayan uluslararası şirketler kurarak modern Dubai'nin inşasına önemli katkılarda bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri Başkan Yardımcısı ve Başbakanı ve Dubai hükümdarı olan Şeyh Muhammed, Dubai'nin öne çıkmasında etkili olmuştur. Onun liderliğinde Dubai her yıl milyonlarca ziyaretçiyi çeken küresel bir iş ve turizm merkezi haline geldi. Şeyh Muhammed'in vizyonu ve kararlılığı Dubai'yi inovasyon ve ilerlemenin kutlandığı bir hayaller şehrine dönüştürdü. Şeyh Muhammed'in katkıları Dubai'nin gelişiminin ötesine geçmektedir. Kendisi aynı zamanda çok sayıda yayınlanmış eseri bulunan ünlü bir şair ve yazar. Şiirleri, ülkesine duyduğu derin sevgiyi ve mirasını korumaya olan bağlılığını yansıtır. Şeyh Muhammed'in liderliği ve ilerlemeye olan bağlılığı, bugün gördüğümüz modern Dubai'nin temelini atmıştır. Emirliğin ekonomik ve sosyal ilerlemesine olan sarsılmaz bağlılığı, Dubai'yi küresel bir ticaret, turizm ve yenilik merkezine dönüştürdü. Şeyha Hind'in Şeyh Muhammed'le evliliği, onu Dubai'nin hükümdarı olarak gerçek anlamda ön plana çıkardı. Şeyh Muhammed, dünyanın en zengin ve en güçlü adamlarından biridir. Birliktelikleri sadece onun konumunu sağlamlaştırmakla kalmadı. Aynı zamanda ona muazzam bir zenginlik ve nüfuz da getirdi. First Lady olarak konumu, zarafet ve şıklıkla yerini getirdiği bir dizi sorumluluk ve görevle birlikte geliyor. Şeyha Hind'in First Lady olarak başlıca rollerinden biri, kocasına resmi görevlerinde destek olmaktır. Şeyh Muhammed'e hem Dubai içinde hem de yurt dışındaki çeşitli etkinliklerde eşlik ederek emirliği temsil ediyor ve çıkarlarını destekliyor. Resmi görevlerde, diplomatik toplantılarda ve devlet ziyaretlerinde sık sık Şeyh Muhammed'in yanında görülmekte. Duruşu ve sofistikeliğiyle dikkat çekmektedir. Dubai'yi temsil etme rolünün yanı sıra Şeyha Hind, hayırsever ve insani girişimlerde de aktif olarak yer almaktadır. Özellikle eğitim, sağlık ve kadınların güçlendirilmesi alanlarındaki hayırseverlik çabalarıyla tanınmaktadır. Şeyha Hind, Dubai ve ötesindeki bireylerin ve toplulukların yaşamlarını iyileştirmeyi amaçlayan çok sayıda girişimin kurulmasında ve desteklenmesinde etkili olmuştur. Fark yaratma tutkusu, ona dünyanın dört bir yanındaki insanların hayranlığını ve saygınlığını kazandırmıştır. Dubai'nin sosyal dokusuna yaptığı etki ve katkılar da aynı şekilde kayda değerdir. Şeyha Hind, Kraliyet Sarayı'nın ihtişamının ötesinde hayırseverlik ve sosyal amaçlar konusunda bir öncü olarak ortaya çıkmıştır. Bilginin dönüştürücü gücünün farkında olan eğitime olan bağlılığı öne çıkmaktadır. Şeyha Hind, Dubai'deki gençleri güçlendirmeyi amaçlayan eğitim girişimlerinin arkasındaki itici güç olmuştur. Burs programlarını desteklemekten tanınmış eğitim kurumlarıyla ortaklıklar geliştirmeye kadar Dubai'nin eğitim manzarasının şekillenmesinde kilit bir rol oynamıştır. Şeyha Hind'in silinemez bir iz bıraktığı bir diğer alanda sağlık hizmetleri. Sağlık altyapısı ve hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik çabaları sayısız bireyin refahına katkıda bulunmuştur. Tıbbi araştırmalara, erişebilirliğe ve kaliteli bakıma odaklanan girişimleri, Dubai sakinlerinin sağlığına ve mutluluğuna olan bağlılığını göstermektedir. Kadınların güçlendirilmesi Şeyha Hind'in kalbinde özel bir yere sahiptir. Kadın hakları ve fırsatları için yaptığı savunuculuk, daha kapsayıcı bir toplumun teşvik edilmesinde etkili olmuştur. Çeşitli girişimler aracılığıyla kadınların davasını savunmuş, farklı alanlara katılmalarını teşvik etmiş ve kişisel ve profesyonel gelişim için yollar sağlamıştır. Kayda değer katkılarından biri, kadınları güçlendirmeye ve toplumsal cinsiyet eşitliğini teşvik etmeye adanmış bir kuruluş olan Dubai Kadın Kuruluşu'nun kurulmasıdır. Bu girişim sayesinde Şeyha Hind, kadın haklarının savunulmasında ve kadınların kişisel ve profesyonel gelişimleri için fırsatlar sağlamasında ön saflarda yer almıştır. Ayrıca eğitim ve sağlık hizmetlerine odaklanan girişimlerde yer alarak Dubai halkının bu temel alanlarda kaliteli hizmetlere erişmesini sağlamıştır. First Lady olarak Şeyha Hind aynı zamanda Dubai'de kültür ve sanatın da hamisidir. Emirliğin zengin kültürel mirasını sergileyen yerel sanatçıları, müzisyenleri ve icracıları aktif olarak desteklemekte ve teşvik etmektedir. Şeyha Hind'in sanata olan tutkusu, Dubai'deki canlı ve çeşitli kültürel ortama katkıda bulunan çeşitli kültürel etkinlik ve festivalleri himaye etmesinde açıkça görülmektedir. Şeyha Hind'in hayırseverlik çabaları, Dubai sınırlarının ötesindekilere duyduğu şefkati yansıtarak küresel çapta genişlemektedir. İster insani krizleri ele alsın, ister sürdürülebilir kalkınma projelerini desteklesin, etkisi çok uzaklara ulaşmaktadır. İlgi odağı olan Şeyha Hind, zarafet ve yardımseverliğin sembolü olmaya devam ediyor. Girişimleri toplumların karşılaştığı zorluklara dair derin bir anlayışı ve olumlu değişimi etkilemeye yönelik gerçek bir arzuyu yansıtmaktadır. Dubai'nin kraliyet ailesinin ihtişamı şüphesiz büyüleyici olsa da Şeyha Hind'in mirasını gerçekten sağlamlaştıran toplumun iyileştirilmesine olan bağlılığıdır. Şeyha Hind'i sadece kraliyet dünyasında değil, aynı zamanda hayırseverlik ve sosyal ilerlemenin daha geniş anlatısında da etkili bir figür haline getirmektedir. Şeyha Hind, kamusal rolünün ötesinde sadık bir anne ve büyükannedir.
Ailesiyle büyük gurur duyuyor ve onlara iyi bakılmasını sağlıyor. Şeyha Hind'in ailesine olan sevgisi, kamuya açık etkinliklerde ve nişanlarda kendisine sık sık eşlik eden çocukları ve torunlarıyla paylaştığı yakın bağda açıkça görülmektedir. Zorluklar ve skandallar. Şeyha Hind el Maktum, Dubai'nin nüfuzlu hükümdarı Şeyh Muhammed bin Raşid el Maktum'un 6 eşinden biri. Hayatları göz alıcı görünse de Şeyha Hind'in Şeyh Muhammed'in eşlerinden biri olarak eşsiz konumunda karşılaştığı zorlukları daha derinlemesine incelemek gerekir. Şeyha Hind, çok eşli bir evliliğin karmaşıklığı içinde yaşıyor. Dubai hükümdarından 12 çocuğu olduğu ve bu çocuklardan biri göz önünde olduğu için konumunda biraz avantajlı. Ne var ki bu durum baskı, inceleme ve rekabet gibi sorunları ortadan kaldırmadı. Şeyh Muhammed kendisini modernleştirici bir lider olarak sunsa da ailesindeki kadınlar için işler pek güllük gülistanlık değil. Sıkı bir denetim var ve herhangi bir itaatsizlik durumunda potansiyel bir cezalandırmayla karşı karşıyalar. Hükümdarın toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik kamusal taahhüdüne rağmen ailesindeki kadınlar katı koşullar altında yaşıyor. Şeyha Hind, zarafeti ve duruşuyla aile içindeki karmaşık güç dinamiklerini ustalıkla yönetiyor. Bir eş ve anne olarak rolüyle kraliyet ailesinin kendisinden beklentileri arasında hassas bir denge kurmak zorunda. Gerçi artık geriye kalan tek eş olduğu için önceki yoğun baskıdan biraz olsun kurtulmuş olabilir. Şeyha Hind'in karşılaştığı zorluklar evliliğinin ötesine uzanıyor. Dubai'nin elit çevrelerinde önde gelen bir figür olarak toplumun eleştirileri ve beklentileriyle de başa çıkmak zorunda. Sürekli olarak halkın ve medyanın dikkatli gözleri altında her hareketi analiz ediliyor ve inceleniyor. Bu da zaten zorlu olan hayatına ekstra bir baskı katmanı ekliyor. Yıllar boyunca lüks yaşam tarzı ve abartılı harcamaları nedeniyle eleştirilerle karşı karşıya kaldı. Bazıları servetinin kaynağını ve iktidar ailesi içindeki nüfuzunun boyutunu sorguladı. Maktum ailesi dünyayı sarsan bir dizi şok edici skandala karıştı. Dubai hükümdarının kızı Şeyha Şamsa'nın kaçırıldığı iddiasıyla ilgili olaylar tüm dünyada şok etkisi yarattı ve ailenin gücü ve nüfuzuyla ilgili ciddi endişelere yol açtı. Ağustos ayında bir yaz akşamıydı. 19 yaşındaki Şeyha Şamsa yanında iki kişiyle birlikte Cambridge'de bir bara gitti. Görünüşte masum olan bu gezintinin hayatını alt üst edeceğini bilmiyordu. Şeyha Şamsa ve arkadaşları bardan çıktıklarında kendilerini tenha bir yolda yürürken buldular. Birden yanlarına bir araba yanaştı ve Şeyha dehşet içinde arabanın içindekilerin Şeyh Muhammed'in özel ekibinden olduğunu fark etti. Hepsi Dubai vatandaşıydı. Şeyha Şamsa'ya hiçbir uyarı yapılmadan arabaya binmesi emredildi. Kendi ailesi adına hareket ediyor gibi görünen bu adamların zorlayıcı eylemleri karşısında yapabileceği bir şey yoktu. Araba şaşkınlık ve korku dolu Şamsa ile birlikte hızla uzaklaştı. Şeyha Şamsa'nın kaçırılma iddiası bununla da bitmiyor. New Market'taki Maktum mülklerinden birine götürüldü ve burada iradesi dışında tutuldu. Ertesi gün özel bir jetle Dubai'ye uçurularak dış dünyadan daha da izole edildi. Anlattıklarına inanılacak olursa Şeyha Şamsa'nın çektiği çilenin ayrıntıları tüyler ürpertici.
İyi planlanmış, hassasiyet ve gizlilikle yürütülmüş bir operasyondu. Kimsenin haberi olmadan ülke dışına çıkarılmış olması, Maktum ailesinin gücü ve etkisi hakkında çok şey anlatıyor. İddiaları alan polisin soruşturma görevi vardı. Şeyha Şamsa olduğu iddia edilen kadının gerçekten iddia ettiği kişi olup olmadığını ve anlattığı olayların gerçekleşip gerçekleşmediğini tespit etmeye çalıştılar ancak soruşturma hem şeyhin ofisinden hem de İngiliz hükümetinden gelen çok sayıda engel ve müdahale ile karşılaştı. Şeyha Şamsa'nın kaçırıldığı iddiasıyla ilgili tartışmalar, Maktum ailesi içindeki güç dinamikleri ve aile üyelerine yönelik muamele konusunda ciddi soru işaretleri yarattı. Dubai'nin hükümdarı Şeyh Muhammed bin Raşid'in bir diğer kızı Şeyha Latifa bin Muhammed, David Hay adında bir İngilizle ittifak kurarak kaçışını titizlikle planladı. Önündeki tehlikeli yolculuğa hazırlanmak için ekstrem sporlarda sıkı bir eğitim aldı. Latifa sahte bir pasaport temin etti. Para kaçırdı ve dövüş sanatları eğitmeni Tina Cinan'la birlikte Hindistan'a giden Nostromo yatına bindi. Ne var ki silahlı adamlar açık denizde yatın yolunu keserek kaçışlarını engelledi. Latifa ve Cenan yakalandı ve özgürlük arayışları sona erdi. Latifa'nın Dubai'ye dönüşü uluslararası tepkilere yol açtı ve Dubai'nin kamuoyundaki imajıyla yönetici ailenin kadınlarının karşı karşıya kaldığı gerçeklik arasındaki keskin tezatı ortaya koydu. Bilgi verilmesi ve kızın serbest bırakılması yönündeki küresel taleplere rağmen Maktum ailesi, otoritelerine meydan okuyanlara yönelik muameleye ilişkin endişeleri derinleştiren bir sessizlik sürdürdü. Latifa'nın akıbeti hala gizemini koruyor ve iktidar ailesini çevreleyen insan hakları endişelerinin devam ettiğinin altını çiziyor. Maktum ailesine dair en rahatsız edici tartışmalardan biri otoriter yönetim iddialarıdır. Muhalefeti bastırmak ve ifade özgürlüğünü kısıtlamakla suçlanan ailenin iktidar üzerindeki demir pençesine dair çok sayıda rapor var. Özgür irade ya da ifade özgürlüğü yok. Söyledikleriniz zararlı ya da kötü bulunursa gizemli koşullar altında ortadan kayboluyorsunuz. Bu iddialar ailenin etki alanındaki demokrasi ve insan haklarının durumu hakkında ciddi endişelere yol açmıştır. Bir başka şok edici tartışma da Maktum ailesine atfedilen insan hakları ihlalleri etrafında dönüyor. Otoritelerine meydan okumaya cüret eden bireylere kötü muamele ve hatta işkence yapıldığına dair iddialar var. Bu raporlar ailenin gücünün ve nüfuzunun karanlık tarafına ışık tutmuş ve eylemlerinin kapsamı hakkında birçok soruyu cevapsız bırakmıştır. Belki de en yüksek profilli tartışmalardan biri Şeyh Raşid'in eşi Prenses Haya ile ilgili devam eden destandır. Prenses Haya, iki çocuğuyla birlikte Dubai'den kaçarak Birleşik Krallığa sığınma talebinde bulunduğunda manşetlere çıkmıştı. Bu cesur hareket, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kadınların karşılaştığı zorlukları gözler önüne serdi ve özgürlük aramak ve istismarcı durumlardan kaçmak için ne kadar ileri gidebileceklerini vurguladı. Hukuki mücadeleler devam ederken ve dünya merakla beklerken bu tartışmaların sonucu belirsizliğini koruyor. Maktum ailesinin itibarı tehlikede olduğu için Orta Doğu'daki diplomatik ilişkiler ve ticari faaliyetler üzerindeki etkisi göz ardı edilemez.
Skandallar sadece aile içindeki işlevsizliği ortaya çıkarmakla kalmadı. Aynı zamanda Arap dünyasında kadınlara yönelik muameleye ilişkin endişeleri de artırdı. Maktum ailesini çevreleyen şok edici tartışmalar, gerçeğin çoğu zaman kurgudan daha garip olduğunu keskin bir şekilde hatırlatıyor. Devam eden soruşturmalar ve ifşaatlar, onları çevreleyen tartışmaların daha derin bir şekilde anlaşılmasını sağlıyor. Bu, ailenin gücü ve etkisinin yanı sıra otoritelerine meydan okumaya cesaret edenlerin karşılaştığı mücadelelerin de bir kanıtıdır. Bunun gibi daha fazla video izlemek istiyorsanız ekranınızda çıkan videolardan birine tıklayın.